Var. Kekem senin bir sik bildiğin yok. Kariyerin.
Diyor ki senin ananı
Selamın aleyküm arkadaşlar. Baba bugün gene hile videosuyla karşınızdayım, tamam mı? Bugün de elimde bir tane Steal a Brainrot için var. Ya başka oyunlar da çekebiliriz. Çekmiyoruz. Niye çekmiyoruz? Yorumlara yazmıyorsunuz. Yorumlara deseniz ki abi bunu çek, çekmeyenin anasına bırak. Bugün arkadaşlar sigara yakarak değil, daha farklı bir şekilde videoya giriş yapıyor. Parayı bulduk baba. Parayı bulduk, götümüz kalktı, yapacak bir şey yok. Şimdi size ufak ayarlar vereceğim arkadaşlar. Move Player açtınız baba. Buradan geldiniz. Önceki videoda kasıyordu ya. Kasmasını istemiyorsanız, daha rahat, daha verimli oynamak istiyorsanız buradan üç noktaya tıklayıp Device Settings diyorsunuz. Mobilden oynayanlarda sıkıntı yok. Ha, bilgisayardan yapanlar aşağı gelin, burası da default olarak durur, tamam mı? Bunu custom'a çekiyorsunuz. Buradan C P U'yu sekize çekin. on iki gigabayt RAM'e alın. Aşağı gelin. Bu açık değilse açın. Ondan sonra modele gelin. Modelden de Samsung seçilir zaten. S yirmi beş Ultra'yı seçin ve devam edin. iPhone falan var mı diye merak edip bakarsanız yok. Ben de baktım, merak ettim. Dedim acaba iPhone mu kullanabiliyor? Arkadaşlar ağlatacaktım da maalesef. Tamam baba, burayı hallettik. Bunu çarpıyla kapattık. Bu oluyor zaten direkt. Giriyoruz buna şimdi. Şimdi geldik. En basit kurulumlar zaten nasıl oluyor baba? Hemen ufaktan. Diğer videodaki yorum yazan arkadaşa da selam olsun bu arada. Gene blur koydum. Yapacak bir şey yok. Buraya delta yazdık. Delta'yı normal yazdık baba. Site açılsın hemen. Android geldik buradan, tamam mı? Basit şekilde. Şuradan download, download baba. Aynen, sonra buna tıklıyorsunuz. İndikten sonra da geliyor üç nokta more tools A P K installation deyip burada bak yüklediyse direkt seçiyorsunuz. Otomatik yüklüyor. Sonra hesabınıza falan giriş yapıyorsunuz. Basit zaten. Basit zaten. Ben size o sıra script'i de göstereceğim. Bu script zaten efsane bir şey amına koyayım. Steal a Brainrot birader. Ha, V I P server'a nasıl gireceğiz diyenler de olmuş. Nasıl gireceksiniz? Google'a indirmiyor ilk başta. Chrome'u kuracaksınız. Ondan sonra kurduktan sonra bakın. Linki buraya yapıştırıyorsunuz ya. Continue to Roblox. Devam deyin. Direkt V I P açıyor yani. Bu şeyde de böyle V I P'yi direkt açabiliyorsunuz. Ananın amı ne oluyor? Ne oluyor? Ananı sik.
Yozgat yarra, Yozgat yarra.
Sonucu kapıyor.
Çok kar, çok kar.
Sonucu Makoko.
Heh. Ali şunu alsana bir, şu tırık tarat durup paparuh diyor bir şey diyor.
Shawty bad and she fine, fucking with.
Heh, hemen hemen dene. Bekle bakayım. Ee, evet. <laughs> Videoya da çaldım amına koyayım. Şimdi geldik, ben burada D M diye kaydettim bunu, tamam mı? Zaten Discord sunucumuza gelin. Discord sunucumuzda son videodaki script diye ben kanal açtım. Orada paylaştım. Oradan alırsınız direkt upload diyorsunuz baba. Buradan ismini yazıyorsun. Ne yazmak istiyorsan artık. Anime kızlarını götür. Ya da artık ne istiyorsan. Zevke kalmış bir şey. D M'ı çalıştırdım ben şimdi. Bu arada önünüze gelen her script'i de çalıştırmayın ya yersiniz. Ben daha yeni çalıştırdım. Görenler burada söylesin bak. Direkt
Göte geldik.
Direkt göte geldik.
Göte geldik.
Gerçekten geldik. Hepsinde de. Gerçekten. Tüm scriptlerde mi aynı bok olur? Şimdi şuradan bir deneyek, gel baba birader. Delta siktir git ya. Tögle ana amına koyayım.
Bende de var aynı hile istersen.
Hallederiz.
Oo, dur şimdi. Ben geldim mesela bir şey çalmak istiyorum, tamam mı?
Kusura bakma kardeşim.
Sen de çaldırmamaya çalış.
Pipito Pitaco.
Tamam mı?
Ay.
Pipito Pitaco.
Evet arkadaşlar. Oğlum bu arada gayet basit bir şekilde çalınıyormuş.
Ah.
Geri al istiyorsan şeyi. Gerçekten bakın.
Zito Satali.
Adam base'ini kitlemediyse, akli dengesini de yitirip sağa sola vurmuyorsa biri benden bir şey çalıyor. Hayırdır lan?
Hocam ben salağım, ne yapabilirim?
Bini Pizzanita.
Daha diyebilirim ki diğer yani diğer scriptler bokum gibi amına koyayım.
Aynen abi, anladım şu an.
Diğer scriptlerde yapılabilecek hiçbir şey yok.
Skull, skull, skull.
Şu an burada sizin public'e girdik. Public hemen açalım, çalıştıralım baba.
Lucky block.
Ne çalabilirim?
Lucky.
English. Tamam. Şimdi ne çalabilirim? Bir dakika bakmam lazım.
Lucky block.
O Tortini bir milyon diyor.
Svinina Bombardino.
Hemen gitmem lazım. Hemen gitmem.
Chef.
Açıldı. Geri kapattı o çocuğu.
Lucky block.
Lan ne oluyor amına?
Hadi bakayım. Yetiş lan. Urus bu ne bu geldi vurdu bacısını. Bak yüz elli beş saniye daha kapattı vay ananı s- Bu oyunda rebirth atmak önemliymiş lan. Vallahi önemliymiş.